Ve başkent Ankara ilginç bir evlenme teklifine sahne oldu. Gazeteci Berat Erkök kız arkadaşına Gençlik Parkı'nda su ve ışık gösterisi eşliğinde evlenme teklif etti.
Önce birlikteliklerinin fotoğraflarını sergiledi, ardından su ve ışık gösterisi eşliğinde evlenme teklif etti. Görüntüler başkent Ankara'dan. Gazeteci Berat Erkök, kız arkadaşı Tuğçe Irmak'a Gençlik Parkı'nda bulunan havuzun fıskiyeleri aracılığıyla evlenme teklif etti. Şok yaşayan Tuğçe Irmak'ın yanıtı ise evet oldu.
Çok şaşırdım. Hayır, beklemiyordum. Çok güzel yani bunu.
Hayatımdaki en özel insana en özel bir şekilde evlenme teklif etmiş oldum. İnşallah mutlu etmişimdir.
Evet, çok ettin. Teşekkür ederim.